Selamun aleyküm kardeşlerim. Bu videomuzda Windows 10 LTSC sürümüne 2021 LTSC sürümünü kurduk bilgisayarımıza. Onu inceleyeceğiz inşallah. Nvidia sürücüsünü kendi kendine kurdu. Nasıl başardı bilmiyorum. Ama Intel'i şu an indiriyor. Ha, indirdi bile. Şunları kuruyor. Bakın Nvidia gözüktü. Intel gözükmüyor henüz. Şu anda güncellemeleri yapıyor. İşlemci ve RAM kullanımı bu şekilde. Güncellemeler bitsin. Bir şeyler yükleyelim. Bakalım nasıl olacak durum. Bu arada galiba Nvidia'nın da eski bir sürümünü kurdu diye düşünüyorum. 382.05. Neyse bakarız sonra. Evet, güncellemeleri yaptık. Güncel driverları yükledik. Gördüğünüz gibi durum böyle. 2.3, 2.5, 2.4 o gigabaytlarda kullanıyor. Bakın 2.4'e vurdu, 2.3'e düştü. İşlemci kullanımı %5, %9, %3, i5 32 10M var. Yani RAM kullanımını çok beğenmedim. 2.2'ye 2.1'e düşüyor bazen ama yani genellikle 2 GB civarında. Neyse şimdi bir masa üstüne geçelim. Acaba az önce GIMP'e Auto GIMP paketini ben kurmuşum. Mesela şunu kaldırsam ne oluyor? Krita'yı yükleyemedi bu arada. Evet. Kaldırdı mesela. Şimdi bakalım GIMP'e. Yani programlara modda yükleyebiliyorsunuz bu UniGetUI'dan. Güzelmiş bu da. Bu niye bu kadar yavaş açılıyor? İlk açılış diye de olabilir belki. Çünkü hani modu kaldırdık ya. Bir de normal GIMP'i görelim bakalım. Açıldı. Evet, bu da normal hali. Bu şekilde. Neyse birkaç program bir şey daha yükleyelim. Sonra yavaştan videoyu kapatalım. Size bir şeyler daha göstereyim. Hızını gösterelim. Ama hızlı yani, gerçekten hızlı bir sistem.
Bu neymiş? Bu da bir kaydetme programı galiba. Şöyle gösterelim içindeki programları. Media Player falan var içinde. Hesap makinesi de var. Neyse, birkaç uygulama daha yükleyeyim ben. Sonra göstereyim size. Evet arkadaşlar, Krita'yı da yükledik gördüğünüz gibi. Burada güncellemeler de varmış. Basalım bir. Bunlar acaba update'ten güncelleyebiliyor muyuz? Update'ten ya da. Şöyle bir ayarı da var, en son güncelleştirmeleri. Kullanıma hazır olur olmaz alın diye. Ama bende kapalı duruyor şu an. Güvenlikle ilgili olmayan güncellemeleri. Şu anda Defender güncelleniyor. Bakalım şuradan bir seçili paketleri güncellesek ne olur? Yönetici olarak çalıştır diyor. Evet, Krita açıldı şu an. Bunu kullanmak için bir çizim tableti daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Evet, kapatabiliriz. Bakalım bunlar bitecek mi, merak ediyorum ben de. Evet arkadaşlar, başarıyla güncelledi uygulamaları. Ben sevdim bu Uniget UI'yi. Yaşasın, her şey güncelliyor. Bu da başarıyla güncellendi. Gayet iyi yani. Ben şuraya bir kat kat yazsak çıkar mı? Yani açık kaynak olan hemen hemen her yazılım var. Winget. Ben Winget'i tercih ediyorum. Herkesin kendi seçimi. Ha, şunu da kurabiliriz aslında.
Mesela şunu kurabilecek mi onu merak ediyorum şu an. Yüklendi diyorum. Ne ara yüklendi? Açılacak mı merak ediyorum. Açıldı. Muazzam. Birkaç saniye içinde yükledi gördüğünüz gibi. Blender da vardır yüksek ihtimal içinde. Oo. Uf uf uf, kaç tane Blender var hem de. Birkaç modlu sürümü de var herhalde. Ultimate Photo Blender ne acaba? Video Blender and Photo Blender Mixer. Photo Blender kamera. Windows 10 LTSC bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Store yok yani, Microsoft Store. O yüzden UniGetUI'yi tavsiye ederim size. Orijinalleştirmek için de onu da göstereyim size. Microsoft Aktivasyon Scripts diyoruz. GitHub'a giriyoruz. Buradan ben bununla yaptım. Aktifleştirebilirsiniz. Bu bir crack değil. Şunu terminale giriyorsunuz. Windows X diyor. Buradan Windows PowerShell yönetici dersiniz. Ardından da şu kodu girip halledersiniz. Göstereyim hatta. Bakın bastığımız anda biraz bekliyorsunuz. İnternet bağlantınızın olması yeterli. Bakın buradan birinciye basmıştım ben. O şekilde yapılıyor yani. Şimdi gerek yok tabi. Yavaştan videoyu bitireyim. Bu videoda bu şekilde arkadaşlar. Yüklemek isteyenler yükleyebilir. RAM kullanımı görüldüğü üzere çok düşük değil yani. Bakın şu an birkaç uygulama açık. Ve 3.4'e fırladım. Hani hiç değilse bir 8 RAM'inizin olması lazım diye düşünüyorum. İşlemci kullanımı da bu şekilde. Buradan performans arttırabiliriz tabi. Şu seçeneği açmayacağım ama şöyle bir seçenek daha var. Sürücü güncelleştirmeleri değil, isteğe bağlı güncelleştirmeler altında. Bunu da seçebilirsiniz. Ben seçeceğim belki. Yani şurada bir tanımlanamayan sürücü vardı ya, PCI basit iletişim denetleyicisi. Belki şunlardan birisi onu halleder diye düşünüyorum. O yüzden indir ve yükle diyeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tüm sürücüler yüklenmiş vaziyette.
Bilgisayarı niye bu şekilde adlandırmış onu anlamadım. Yani bu sürücü desteği muazzam. Daha önceki videolarda Windows 7 kurmuştuk bilirsiniz. İnternete bağlamak için sürücü yüklüyorduk. USB 3.0'lar için sürücü yüklüyorduk. Bunda gerek kalmadı. Bakın burada gördüğünüz gibi USB 3.0 sürücüsünü de yükledi kendisi. 2.0 kart okuyucu sürücüsü de var. QCOW2 3.0 sürücüsü de var. Hepsi var yani Allah'a şükür. Windows 7 gibi sistemlerde bunları elle kuruyorduk. Yani gayet iyi bence. Bu arada ilginç bir arkadaşlar, ilginç bir şeyle karşılaştım. Bir JPEG dosyasını açmaya çalışıyoruz. Şöyle arı yuvalarının bir arı yuvası vardı. Bakın burada bir resim görüntüleyici uygulama yok normalde Windows 10'da olan. Paint'le açtık. Bunu nasıl küçülteceğiz lan? Aha. Buna bir fotoğraf görüntüleme uygulaması kurmak lazım. Arkadaşlar XNView MP'yi seçtim. Yani çünkü RAW kalitesi yüksekmiş. Belki ileride daha çok RAW'la çalışırım diye. Ya dursun yani kenarda bu özellik. Bunların zayıf. RAW göstermez diyor. Windows uygulamasını açmak için de burada bu adımları yaparak Windows fotoğraf görüntüleyiciyi açabilirsiniz. Biz buradan şunu kurdum. Temayı koyu seçsek. Önerilerini seçelim. Haftada bir diyelim. Tamam diyelim. Evet. Şimdi tekrardan evet. Tercih her zamanki gibi size ait. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.